Çoğunluğu ahşap çubuklardan oluşan bir korsan gemisi yapacağız. Genel olarak kullandığım malzemeler zımpara kağıdı, cetvel, makas, maket bıçağı ve hızlı yapıştırıcı. Sizlere yapım sürecini fotoğraflarla anlatmaya çalışacağım. Geminin önce omurgasından başlıyoruz. Öncelikle ahşap çubukları yan yana dizerek birbirine yapıştırdım ve düz bir zemin oluşturmuş oldum. Daha önce kağıt üzerinde oluşturduğum omurga çizimlerini şablon olarak kullandım. Bu şablonları oluşturduğumuz düz zemin üzerine koyarak tek tek kestim. Kestiğimiz omurga parçalarını birbirlerine uyumlu olacak şekilde eşit aralıklarla yapıştırdım. Genel olarak ortaya bir iskelet çıkmış oldu. Yavaştan iskeletin dış kısmına geçiş yapacağız. Her bir ahşap çubuğu tam ortasından uzunlamasına ikiye ayırdım. Gereksiz uç kısımlarını makas ile kestim. Kestiğim yerlerde oluşan pürüzlü yüzeyleri zımpara yardımıyla pürüzsüz hale getirdim. Şimdi elimizde ikiye bölünmüş bir yığın dikdörtgen parça oluştu. Bu parçaları hızlı yapıştırıcı yardımıyla uç uca birleştirerek uzun şeritler elde ettim. Bunları geminin dış kısmını kaplamakta kullanacağız. İlk başta bunları geminin dış kısmına hatalı bir şekilde farklı bir açıyla yerleştirdim. Tabi hatamı fark ettim. Hepsini tek tek söktüm. En baştan temiz, düzgün bir açıyla yerleştirmeye başladım. Önce birbirlerine eşit aralıklarla orantılı bir şekilde yapıştırdım. Sonra kalan boşlukları yavaş yavaş doldurmaya başladım. Burada en zaman alıcı süreç uzun şeritleri oluşturmaktı. Geminin yapım aşamasında şeklini bozulmadan koruyabilmesi için içeriden küçük destekler ekledim. Bu sayede herhangi bir esneme, kayma sıkıntısı yaşamadım. Artık gemi içi boş bir sepete benzemiş durumda. Aynı zamanda bu işlemler ilerlerken geminin ön tarafında küçük bir platform oluşturdum. Bu kısım hoşuma gitmediği için daha sonraki aşamalarda bu kısmı revize etmeyi düşünüyorum. Part 2'de görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.